Selam diyoruz Avar dilinde. Salam. Salam.
Salam aleyküm. Türkiye duru ana avartızı.
Yolculuğumuz bugün Azerbaycan'ın Zagatala şehrine. Gürcistan sınırına yakın bu şehirde sıcakkanlı insanlar karşılıyor bizi. İlk durağımız ise Zagatala'nın pazarı oldu. Bol bol insanlarla sohbet edip güzel bir pazar turu yaptık. Aynı zamanda dikkatimizi çeken bir şey daha oldu. Burada Avar Türkleri yaşıyordu. Zagatala'nın birçok köyünde Avar Türklerinin yaşadığını söylediler. Hatta Türkiye ve Dağıstan'da da Avar Türkleri yaşıyormuş. Pazarda gezerken herkes bizi yanına çağırıp sohbet etmek istiyordu. Biz şimdiden Zagatala'yı çok sevdik. Evet, şimdi alacağım alacağım. Ee, şimdi böyle abla bir yemek yapıyor. İsmi, ismi makaraymış. Kuyruk yağı sürdü az önce böyle. Şimdi dökecek. Krep gibi ama farklı olan kuyruk yağı olması. Bir de şekli çok farklı çıkıyor.
Şöyle krebe benziyor, evet.
Evet, krebe benziyor. Kuyruk yağlı sadece. Fiyatı yirmi kepik.
Sütlü.
Süt mü? Sütlü krep gibi yani içindeki malzemeler.
Hı hı.
Bir tane biz de alıp tadına bakalım şimdi. Ellerinize sağlık abla. Afiyet olsun. Hmm. Amca da diyor ki ben alırım siz yiyin siz yiyin diyor, sağ olsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi böyle her şey bir manat olan bir yer vardı. Biz de bundan aldık. Çünkü yollarda e, işte yemek falan yememiz gereken zamanlarda ne bileyim makarna, noodle falan yapıp içine koyarız diye düşündük. O yüzden bunu alıyoruz şimdi. Pazarın içerisinde Özbek evi diye bir yer gördük. Kıyafet falan satılıyor. Özbek kıyafetleri de varmış. Oraya bakacağız biz de şimdi giriyoruz. İndirim yazıyor bak.
Bakalım. Bence yok Özbek kıyafetleri ama
Bence de yok ama öyle dediler.
şunlar falan. Şunlar falan mı acaba? Kimse yok zaten, baksana. altı tanesini on bir manata almış.
on bir manat ne kadar yapıyor? seksen sekiz lira falan hani.
O bayağı ucuz.
doksan lira falan yapıyor.
Buraya göre zaten inanılmaz ucuz yani.
Çok ucuz yani, bedava.
Normalde Bakü'de alsan yüz elli iki yüz manat tutar değil mi abi?
Bir şey söyleyeceğim zaten, bak göstereyim mi? Yani tişört yani, hani anladın mı, böyle tişörtler. Şimdi ise Zagatala'da yaşayan Avar halkını tanımak için düştük köy yollarına. Bakalım bu köyde kimlerle tanışacağız? Avar halkı kimdir? Nereden gelmiştir? Kaç yıldır burada yaşıyorlar? Dilleri nedir? Hep beraber gelin Avarları tanıyalım.
Şimdi köyü geziyoruz böyle. Köyün sokakları bu şekilde. Hep hayvanları dışarıya bırakıyorlar zaten. Ay nasıl oluyor ya? Kız sarıbaş. Bak bak bak. Saldırır falan. Tam korkma, hayvan rahatsız olmasın. Bakın burada böyle. Bak bak nasıl koşuyor. Bak bak. Dur, araba maraba çarpacak, dur. Dikkat et. Köyün sokakları bu şekilde. Evler falan çok güzel böyle. Hep müstakil evler var. Da burada hava çok sıcak. Yani diğer yerlerde hava bayağı bir soğuktu yani. Ama şu an inanılmaz bir sıcak var. O yüzden hava durumu da demek ki değişiyor. Köyün nüfusu böyle bir on bin civarı. Ee, zaten çok fazla e, Avar halkı var. Yani bu Zagatala bölgesinde, Balakan bölgesinde çok fazla Avar halkı var. Hani biz şu anda onları tanıtmak için bir köye geldik. Bu bulunduğumuz köyde. Hani burada çok fazla Avar var çünkü birazcık onlarla dediğim gibi sohbet edelim. Burada bir abimizle karşılaştık. Sen abi buralısın değil mi?
Ha, buralı.
Avar. Avarlısın. Avar dilinde konuşuyorsun.
Avar, avar. Ha.
Nasıl bu Avar dili nedir? Avarlar kimdir?
Avarlar eski Dağıstanlılardır.
Eski Dağıstanlılar.
Dağıstanlılar.
Diliniz hangi dile benziyor?
Bizim dil hiçbir dile benzemiyor.
<laughs> Kendi.
Benzemez mi hiçbir dile? Ha, biraz danışır mısın bana dilin, Avar dilinde?
Biraz yok, temiz danışıyor.
He?
Temiz danışıyor, temiz.
Ha, temiz danışıyorsun.
Ha.
Avar dilinde konuşmuyor musun hiç?
Ha, ikimiz de e, ağzımızla danışırız.
A, yo.
Ha, tam biraz danışın.
Ha. Yani Avar dilinde e, danışır mısın? Biz bilmiyoruz ya, duymak istiyoruz.
Ha, ha,
Ha, tanışırız.
Deyin nasılsınız?
ha.
Aranızda konuşun siz. <laughs>
Karşığa hikse ugumon, zor ugi.
Ha. Ha.
Ne demek istediniz şimdi?
Ha, De, direm e, siz necesiz, nətərsiz,
Ha, iyi misiniz, yaxşı mısınız?
Ha, nasılsınız, iyi misiniz diyorsunuz.
Ha,
Hmm, güzel.
Süper. Kaç senedir burada yaşıyorsun? Kaç sene, nece senedir buradasın?
Ben çoktan yaşım, ben burada doğulmuşum.
Ha, ata
Ha, burada doğdu. Senin ataların, anaların, herkes burada.
Mesela burada
ha, hamı hamımız burada.
Ha, hamısı buradan.
Dağıstan'da var mı atan?
altı yüz ildir buradayım.
altı yüz yıl.
altı yüz yıldır.
Ha, altı yüz
Hmm.
Atalarında var mı Dağıstan'da olan, atalarında, dedelerinde, Dağıstan'da yaşayan?
yoktu.
Yok mu? Hmm, herkes burada.
Ha.
Var öyle bile var.
Ha.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Buranın nüfusu kaç? Allah rahmet eylesin. Nüfusu kaç buranın? Kaç nefer nüfusu?
Ha, ne cennet
Yani kaç nefer yaşıyor burada?
Ha, burada yaşıyor dokuz bin sekiz yüz elli.
Ha.
Ha, on bine yakın nefer yaşıyor burada. Ha.
Avarlar, hem avarlar.
Süper.
Sağ olun, çok memnun olduk.
Memnun olduk. Hadi Allah'a emanet.
Evet, şimdi burası mektebe giden yol oluyor. Bilmiyorum konuşurlar mı? Selamlar. Nasılsınız? Burası sanırım mektebe giden yol. Yani okul var sanırım ileride. Okul var değil mi ileride çocuklar?
Beş, beş.
Hmm, siz dörde mi gidiyorsunuz? Hmm.
Evet, bu da üçe gidiyor.
Buralısınız.
Evet.
Siz Avar halkı oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Konuşun bakayım bana bir dilinizi. Avar dilinde konuşun ama.
Hmm. Selam diyoruz Avar dilinde. Salam. Salam.
Salam başka?
Hmm. Kanser rugu deyirlər. E, necəsiniz sözlər?
Kansaruf.
Kanser rugu.
Kansar ruhu.
Rugul.
Rugul. Ha, başka? Peki mesela bana yaşın kaç de?
Sekiz.
Ha yok. Bana Avar dilinde söyle.
Sekiz. Benim dokuz.
Hmm. <laughs> Yok öyle değil. Mesela siz başka başka bir şey sorun.
Dokuz. Hmm. Mesela hmm, nasıl bir şey anlatayım? Sen konuş Farisa.
Ne tatlısınız ya maşallah.
Sağ olun.
Deyin ki biz ben ben Azerbaycanlıyım diyeyim bakayım nasıl diyorsunuz?
Ben Azerbaycanlıyım.
Öyle değil.
Yok, avarında, avarında.
Avar Avar.
Avar dilinde.
Ben e, dün Azerbaycanlıyım.
Hmm.
Böyle diyoruz.
Öyle diyorsunuz. Tamam, memnun oldum çocuklar.
Sizinle ben de.
Öpüyorum sizi.
Ben de.
<laughs> Selamlar.
Selamlar.
Necesiniz?
Sağ ol, iyiyiz.
Buralı mısınız?
Evet.
Ha, Avarlı oluyorsunuz.
İyi.
Değil misiniz? Siz biliyor musunuz dillerini peki onların?
Azerbaycanlı. Hayır.
Bilmiyor musunuz? Siz ne iş yapıyorsunuz?
E işte tasarruf ettik.
Tasarrufat. O şeyi niye taşıyorlar böyle yeşillikleri motorda?
Tarım Hangisi?
Götürüyorlardı hani böyle motorda yeşillik götürüyorlardı.
Ya gel.
Hayvanlar için mi?
Evet evet.
Sağ olun, memnun oldum. Hayırlı işler.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi bir abimizle karşılaştık. Selamlar abi.
Selam, selam.
Nasılsınız? Necesiniz?
Çok iyi. Siz necəsiz?
İyiyiz, biz de yaşlıyız. Şimdi biraz abimizle sohbet edelim istiyorum. Abi siz buradaki insanlar Avarlar oluyor değil mi? Avar dilinde konuşuyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kendi diliniz var.
Bəli.
Nedir peki Avarlar?
Necə?
Yani nedir Avarlar, kimdir? Hangi dili kullanıyorlar? Diliniz neye benziyor? Hangi dile benziyor? Kaç yıldır buradasınız?
Avarlar bizə burada olan lap çox neçənci ildən deyim. Lap çox illəri var.
Çok es yani çok eskiden.
Çox, bəli. Bizim dilimiz, e, bizim avarların yarısı Dağıstandadır.
Ha, yarıları Dağıstan'da.
Ha, bu dağların başında bizim avarlar orada da var. Orada orada danışır, oradan o yanında da var. Ee, burada kənddə də var. Bizim birbirimizlə qohumluq var.
Hmm.
Belə də yaşayırıq.
Ne kadar uzaklıkta burası Dağıstan'a?
Dağıstana belə maşın yolu ilə səkkiz yüz kilometr olur.
Aa, varmış bayağı.
Hmm.
Ha, burada dağ yolu ilə getsək elə o boyda yoxdur.
Ha.
Ne kadar, daha mı yakın?
Əvvəllər gedirdilər dağ yolu ilə, atla, zatla gedirdilər.
Hmm.
Hmm.
İndi sərhəd var, zat var, indi getmir.
Siz gidiyor musunuz?
İn, ə, mən maşın yolu ilə gediyorum.
Ha, Dağıstan. Akraba falan var mı hiç orada? Tanıdığınız akrabanız?
Dağıstan'da?
Aa, tanıdığınız ne? Onu başa düşemem.
Yani akraba var mı akraba?
Aklıma ne var?
Kardeş.
Tohum.
Aa var, qohumlar var.
Ha, var mı?
Aa, var.
Hmm. Ama onlar orada, artık siz buradasınız.
Aa, biz burada indi Tembole'de granisalar ba- bu bağlıdır. Ona göre de hal-hazırda buradayıq.
Hmm. Peki şey abi, diliniz nasıl? Biraz konuşur musun bize?
Ee, konuşurum. Ee, biraz onların diliyle bizim dili e, biraz ləhçədə fərqi var.
Ha.
Ha, yoksa dilimiz eynidir.
Hmm.
Böyle.
Dağıstan dili peki? Yani bize biraz onu danışır mısın?
Ee, Dagis
Konuş biraz. Nasılsın? İyi misin?
Munkansa Yugey. Necəsiz deməkdir.
Munkasayu Bey.
Hansa Yugey.
Munkasayu Gey.
Hikse Yugey. Yaxşı sağ <laughs>
Aa, zormuş. Rusça'ya benziyor mu? Dil?
Rusça yok, benzemiyor.
Yok, benzemiyor mu?
Benzemiyor.
Aa, zor ama değil mi biraz? Dil zor gibi geldi bana.
Aa, maraqlı.
Lezgi dili falan daha kolay sanki.
Aa, Lezgi ilə e, fərqimiz var.
Farkınız var değil mi?
Farkımız var bəli.
Hmm. Peki kaç yıldır burada yaşıyorsunuz abi? Atalarınız, anneleriniz, babalarınız.
Bizim babanın baba da burada yaşayıptı.
Hı hı.
Bak ondan evveli daha bilmirəm.
Ondan evvelini bilmiyorsun.
E, bilmiyorum.
Hmm. Çok memnun olduk abi. Teşekkür ederiz.
Siz de çok teşekkür ederim.
Güzel sohbetiniz için.
Siz de bize hoş gelipsiz.
Hoş bulduk.
Beğen, beğendiniz mi bizim yerlerimizi?
Neydik bu köyümüzün adı? Vallahi beğendik. Çok güzel. İnsanlar çok sıcakkanlı.
Aa,
Köyün adı neydi abi?
neyin adı? Ha, kendin adı Danaçı.
Köyünüzün kendin adı? Da neydi? Ha, Danaçe.
Danaçı.
Tamam.
Dinç, aslında dinçi idi bunun adı.
Ha.
Sonradan neyse biraz değişiklik olup. Dinçi yani bizim dilinde din adamı demek.
Ha.
Hmm.
Elə o da.
Şimdi Danaçe oldu. O zaman Danaçe'den herkese selamlar diyoruz.
Evet, evet. Bizden de Türkiye'ye selamlar diyoruz.
Aleykümselam, sağ olun. Bu arada abimiz tekrardan bize bir şey söylemek istiyor.
Evet, evet. Biz buradan istiyoruz Türkiye'de olan bizim avar kardeşlerimize salam söylemek istiyorum. Salam aleyküm. Türkiye duru ru'an avar tızı.
Oo, selamlar, selamlar.
Selamlar buradan Zakatala rayonun Danaçı kendinden.
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Size de teşekkür ederim.
Şimdi burada bir teyzemiz var. Teyze, senin adın neydi?
Ha?
Adın neydi?
Adım Leyla.
Leyla. Benim de Seren, memnun oldum.
Ha, ha, oldu. Yaxşı, çok yaxşı.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Ha,
Teyze, bana böyle bir avar dilinde bir konuşur musun?
ha.
Bana sizin dilde bir konuşur musun?
Bir Lezgi dili.
Ya avar dili, lezgi dili mi?
Ha, avar dili.
Ha, avar dili olsun.
Avar dili sen ne bilirsen?
Sen bana söyle, ben anlarım.
Ha, ha, ben dedim, dün kalı diye komşuduk.
Sen anlat bana. Ha, komşuya gidiyorum dedin.
Ha, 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 komşu.
Komşu aynı gibi.
Ha, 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 komşuya giderim. <laughs> Oldu.
Senin evin nerede?
Aha.
Evin?
Evim orada aşağıda komşu.
Komşulukta.
Aşağıda.
Aşağıda.
Tamam ama bak yorulursan söyle, ben sana yardım edeyim.
Ha, ki, yok yok ki yoktu, çattım daha.
Çattın mı? O komşuya mı gidiyorsun?
Ha, çattım.
Bu eve mi gidiyorsun?
Ha ha. Yok ha bu bu komşuya.
Tamam. Çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Ha, oldu, sağ ol, sağ ol, sağ ol kızım.
Selam söyle komşuna da.
Sağ ol kızım, sağ ol, çok sağ ol.
Görüşürüz.
Hı hı, sağ ol.
Arkadaşlar şimdi bir amcamızla tanıştık. Nasılsınız amca?
Sağ ol.
İsminiz nedir?
Ramazan.
Ramazan. Seren benim de, memnun oldum.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Siz burada yaşıyorsunuz.
Ha ha.
Ha, burada herkes Avar dilinde mi konuşuyor?
Ha, ha, evet, evet.
Peki kaç yıldır buradasınız?
Ha.
Yani aileniz, atanız, ananız, babanız herkes burada.
Ha, ben buraya köçmüşüm. Ana tam yeni onca aşağıda.
Ha, annenin evi orada, sizin eviniz burada.
Ha, ha.
Burada mı yaşıyorsun abi?
Ha.
Ha, ne güzelmiş.
Orada da ev.
Ha, bura ne abi?
Yok yok, o ahır ahırda bu ev tam o yanda.
Ha, burada burada yaşıyorsunuz.
Ha, ha.
Yemyeşil ya her yer, yeşillik.
Tarım, tarım hayvancılık.
Ha.
Yani tarımla hayvancılıkla mı uğraşıyorsunuz?
Yok yok, hayvancım yoktur.
Ne ne yapıyorsunuz burada?
İşləyirəm də, iş olanda işləyirəm, olmayanda işləmirəm.
Ha, kartof martof yapmıyor musunuz bir şey?
Ha, ha, o aşağıda.
Ha, orada var.
Ha, orada.
Hmm.
Kestane şey neydi?
Kestane mi vardı burada?
İşləmənədir.
Yani şabalat, şabalat. Ha.
Ha, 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 var.
Şabalat var, ceviz var.
Ha, indi yok, hələ yoxdur, hələ yetişmir.
Şimdi daha yetişmiyor.
Ha, yok, hələ, hələ geç.
Hmm.
Sentyabr, oktyabr olmaz.
Aynen o zamanlar çıkar inşallah.
İnşallah, inşallah.
Neçe senedir buradasın?
Ha?
Kaç senedir buradasın?
Kaç il mi?
Kaç yıl?
Ben abla köçtüğüm var bir, ne kadar olabilir? on beş yirmi yıl.
on beş yirmi yıldır buradasın.
Ha.
Neredeydin ki daha önce?
Aşağıda evde.
Ha, aşağıdaki köydeydin.
Ha. Ha. Abi taze ev tutuyor abi.
Ha.
Burada buradaki herkes avar mı
Ha.
Ha.
hamısı? Aş, aşağı kentte mi
Hamısı var. Ha.
Hamısı.
avar?
Ha, ha, aşağı.
Ha.
Ha.
Seviyor musunuz köyünüzü?
Seviyorum aşağı.
Güzelmiş ama yemyeşil köyünüz maşallah.
Ha, güzel.
Herkes diyor ki abi avarlar çok çalışkan insanlar.
Ha, ha, çalışkandır.
Maşallah öyle diyor herkes. <laughs> Sağ olun, çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederim.
Ha.
İsim neydi?
Ramazan, Ramazan.
Ramazan. Ha.
Ramazan, memnun olduk abi.
Familiya, Famil Herayev.
Ramazan çok memnun olduk. He?
Herayev.
Ha, Hirayev Ramazan.
Herayev Ramazan.
He.
Aa, memnun olduk.
Sağ ol, çok sağ olun.
Sağ olun.
Gelen yakına oturma gelen.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, memnun olduk.
Şad olduk.
Sağ ol, sağ ol. Gelin bu qonaq nelер gelin. Gelin bunu.
Geliriz inşallah, tamam.
İnşallah.
Memnun olduk.
Sağ ol.
Kanalıma abone olup evinizde otururken dünyayı gezmek istiyorsanız beni izleyin. Öpüyorum herkese.